Nail. <laughs> Fakat çok hoş duruyor ha. Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugünün ikinci videosuyla beraberiz. Bundan birkaç ay önce sizlere iki Brawler birleşirse yani füzyona maruz kalırlarsa ne olur diye bir video çekmiştik. Bu videoyu çok beğendiniz, zaten yanında da fotoğrafı var. Bu videonun bugün devamını abi yapıyoruz. Sizlerden bir isteğim var arkadaşlar, videoya başlamadan önce burada en beğendiğiniz birleşim Brawler'ların adını yorumlar sekmesinde yazarsanız çok sevinirim ve bu videoda sizlerden yine 20.000 like bekliyorum ve sayfama abone değilseniz de alttan bedava şekilde abone olabilirsiniz. Brawl Fusion videoları konsept falan değiştirmiş ve abi bayağı bir şey var. Nikita'nın doğum günüymüş, bu yüzden benim için bir konsept yap diyor. Mesela Mısırcı Rico ile Crow'u birleştiriyoruz ve doğum günün kutlu olsun Nikita. Ya konseptlerini çok seviyorum ben. Uğraştırıcı videoları var. Sizler de abi sayfasının linkini bu videonun tam altında bulabilirsiniz. Bir önceki video daha sadeydi. Bu videoda bayağı bir şeye bakacağız. El Primo ile Tanuki Jesse diyorlar. Bunlar abi birleşirse ne olur? Yeni bir brawler mı çıkar? Taron.
We can do this!
<laughs> Çok iyi yalnız ya. Yorucu videolar abi, zor videolar yani. Tanuki Jesse ve Pam model yap diyor.
I'm in the lead!
I'll fix you up.
Jess will fix it.
<laughs> Patani.
We can do this!
<laughs> Patanu, evet pardon. Diyemedim bile ya. Sancım var hala. Panda Nita ile Tanuki Jesse'yi kombola demiş. Birleştiriyoruz bunları.
Technology wins!
Nita! Onlara bayağı büyük bir şey oldu. Nitano. Ha, tareti büyüdü. Şu an anladım. <laughs> Tanuki Jesse ile Sprout. Lan çok merak ettim bunu lan. He, şey bir daha bir videoda yeni brawler'lar falan da var. Bilginiz olsun. Spruki. <laughs> Spruki ne ya? Bir de epik yapmış savaşçıyı. Lan boş bir şey yazmamış.
Can do this.
Pam modelle Karanlık Şövalye Jesse.
Ain't for fools.
Pagis.
Wham bam, here comes Pam.
Artık yani aklıma bir şey gelmiyor. Bu nasıl bir isimse.
We can do this.
Leon'la Tanuki Jesse'yi kombolarsak ne olur? Hayır diyor bir de. <laughs> Leki. <laughs> Ruh hastası oğlum bunlar ya.
Whoa, whoa, whoa.
Niye yazı yazmıyor? Crow'la Piper. Ya şu Crow'un kafasını artık almayın kardeşim, bu ne ya? <laughs>
Oh, good night.
Spike. Sen de. Speedy.
To sleep, chance to dream.
Ya bugün çok ne diyorlar?
Botany for the win!
Eğlendim ya. Rose da Horus Bo.
Rosa's my name, botany's my game.
Robo. <laughs>
Bloom! Flower power!
Süper Ender diyor bir de, tamam. Tick ve Jackie please demişler. Tick de Jackie'yi koyma. Nasıl yapacağım bunu ya? Cik. <laughs> Bacakları gördün mü çarpılmış gibi. Tara, Leon, robot. Eben artık yani. Leon. Robot var bir de üstüne. Yasak aşkın meyvesi gibi oldu bu ne? <laughs> Barbar Kral fikirleri falan filan diyor ama. El Brown ve 8 bit. El Brown'la 8 biti. Çoğaltıyoruz bunları. Birleştiriyoruz. 8 bro. <laughs> Pam ve Crow'u birleştir lütfen demiş.
Come on.
Bir de Pam'in remodelini istiyoruz yani.
My
Pow.
wham bam bam!
Süper Ender'miş. Enderlik seviyesinde mi de seçiyoruz üstüne ha? Primo ve Mega Boss. Nasıl bir şey olacak oğlum bu? Rubos. Siz çıldırmış olmalısınız ya. Sağ çekeyim de.
We can do this!
<laughs> Leon Nanita. Neon. Vay babayın kemiğine. <laughs> King Bull. Kral Bull. Viking Bull'la Barbar'ı birleştiriyoruz. King Bull. Efsanevi. Bibi artı sonra Kingdom Hell. Başka oyundan birisiyle birleştiriyoruz.
Can't touch this! Smack attack!
Bir sonra.
I love you, Mr. Bat.
He, elinde anahtar var. Büyük böyle. Gale. Old Gale. Altın Barley ve Gale'i birleştirirsek ne olur? Nargileciye benziyor ama. Barga. <laughs> Sapık oğlum bu adamlar ya. 8 bit tik 8 tik diyor. Ya robot aslında ikisi de.
8 tik ebeninki yani, bu neymiş bu? <laughs> Please Night Mecha Crow ve Jackie. Jackie ve Night Mecha Crow. Karanlık Mecha Crow. Jaco mu oğlum, bu ne? Yalnız abi Crow'la yapılan bütün montajlarda Crow'un kafasını kullanıyorlar. Fix yani. Karanlık Tavşan Penny ve Cadı Shelly. Penny. Yalnız zor bir çalışma ha bu.
Bye bye.
Gale ve Nani. Gani diyor. Nail. <laughs> Fakat çok hoş duruyor ha. Çok hoş konsept olmuş. Gale artı şeytan cini. Ciniel. <laughs> Genel oldu. Efsanevi rankı var bir de. Şef Mike ve eski Pam diyor. Aşçı Mike ve eski Pam. Pam Şef. Şef Pam oldu. <laughs> Ve Süper Ender. Tropical Sprout ve Nani. Bakalım birleşiyorlar, ne olacak? Naut. <laughs> Naut. <laughs> Ne çiz bir şey lan bu? El Primo ile Nani. Brini. Kafalar güzelmiş kanka ya, belli yani. Nani ve Mr. P. Mr. P oldu yine. Ama kafası büyük. 8 bit virüs ve Gold Mega Crow. Virüs 8 bit ve altın Mega Crow. Kombola diyor. 8 CR.
Nice piece of work.
Emotlar da var. Adamım ya. Şeytan Bo ve Shelly please.
Let's go!
My mind is clear.
Evil S. Şeytan Shelly oldu. Colt ve Tavşan Penny.
Technology wins.
Too pretty for pain.
Johnny.
This is too easy.
<laughs> Poco ve Sans. Ha, Sans Poco yap diyor bize.
Turning it up to 11.
Aa, çok güzel olmuş ama.
Give me a beat.
Sans Poco çalışmaları vardır ya, bu çok güzel olmuş. Şeytan Bo ve Bull diyor.
One breath.
He bak. Demop. Abi çok korkunç olmuş ama ya. Yemin olsun korkunç olmuş ya. Virüs 8 bitti Frank Peace diyor.
8 renk. Emote da şahaneymiş ha bu arada. Bu sanırım son arkadaşlar. Horus bu. Ebeninki 4 tane brawler birleşecek. Ben orada yanlış mı gördüm? Horus Bo 8 bit. Bunlardan birini mi yaptı diyor. Çünkü 4 tane mümkün değil kanka yani.
Home run!
Kahraman Bibi ve Şeytan Bo.
Smack attack!
Bimon diye yepyeni bir brawler yapmışlar ve Ender'li de efsane video. Son muydu bu? Arkadaşlar ben burada brawler'ları çok beğendim. Fakat en çok beğendiğim o Poco ile Sans'ın yan yana yapılmış olan versiyonuydu. Sizlerin de tekrardan abi söyleyeyim, yorumlarını bu videonun tam altına mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Videomu sonlandırıyorum. Şu an videomun sağında ve solunda çıkan videolara tıklayarak siz de bir önceki videolarımı izleyebilirsiniz. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın.